Niye çıkıyorsun dışarıya? Toplumun sağlığı senin canının sıkılmasından daha önemli.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, ülke genelinde artan koronavirüs vakaları üzerine Bolu halkına yeniden çağrıda bulundu ve bir kez daha vatandaşlara dışarı çıkmamaları konusunda uyarı yaptı.
Lütfen gidin evinizde oturun. Elzem bir durum olduğunda da kimsemiz yok demeyin. Kimseniz var, biz varız. 444 26 58'i arayın.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, geçtiğimiz hafta sonu Bolu Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Müdürlüğü'ndeki anons sistemi üzerinden halka seslenerek yaşlıların büyük risk altında olduklarını, sokakta acil işi olmayan tüm vatandaşları evlerine dönmeye ve hijyen kurallarına uymaya davet etmişti. O uyarıları dikkate almayanlara yönelik Başkan Özcan yeniden açıklamada bulunarak belediyenin, valiliğin, emniyetin ve sağlık müdürlüğünün tüm tedbirleri aldığının altını çizdi.
Dün olduğu gibi bugün de aracımla birlikte Bolu'nun tüm caddelerini, sokaklarını, parklarını neredeyse tamamını dolaştım. Ancak kaç gündür yaptığımız uyarıların sonuç vermediğini üzülerek gördüm. Şimdi saat başı televizyonlarda uyarılar yapılıyor. Aman diyor, ne olur evinizden çıkmayın. Valilik uyarıyor, emniyet uyarıyor, sağlık müdürlüğü uyarıyor. Belediye olarak biz uyarıyoruz. Daha dün dahili anons sisteminden bir konuşma yaptım. Durumun ciddiyetini anlattım. Ancak bugün gene parkları şöyle bir ziyaret ettiğimde caddeleri, özellikle en büyük risk grubu olan 65 yaş üstü insanların yine sokaklarda dolaştığını görüyorum. Bazen kendim uyarıyorum. Diyorlar ki işte evde canımız sıkılıyor. Ya değerli büyüğüm, senin hayatını korumak için biz bu tedbirleri alıyoruz. Devletimiz bu tedbirleri alıyor, belediyelerimiz bu tedbirleri alıyor. Niye çıkıyorsun dışarıya? Toplumun sağlığı senin canının sıkılmasından daha önemli. O anlamda ne ihtiyacın varsa bak biz belediye olarak hazırız. 444 26 58'e ara. Elektrikçiye mi ihtiyacın var? Biz göndereceğiz. Yemeğe mi ihtiyacın var? Biz göndereceğiz. Suyun mu bozuldu? Arıza yaptı. Biz bununla ilgili insan göndereceğiz. Odalarımızla konuşuyoruz. Yarından itibaren evlere paket servisi yapacak marketleri, kasapları, manavları telefon numaralarıyla birlikte açıklayacağız sizlere. Siz yeter ki evinizde oturun.
Koronavirüsü hafife alan İtalyanları örnek gösteren Başkan Özcan, gençlere de bize bir şey olmaz diyerek sokaklarda dolaşmamalarını istedi.
Tabii uyarı da gençlere. Nasıl olsa bize bir şey olmaz diyerek sokaklarda dolaşıyorlar. Elbette hastalık kapma riskiniz az. Biz bunu biliyoruz. Tıp hocaları bunu söylüyor. Ama sizler birer taşıyıcısınız. Sizin sokakta olduğunuz her an risk grubu altında olan yaşlılarımız açısından tehdit büyüyor. O yüzden lütfen evinize gidin. Evinizde oturun. Bu geçici bir süre. Hayat boyu evinizde oturacak değilsiniz. Ama bak bunu hafife alan İtalyanların bugün yaşadığı durum ortada. 5000 civarında ölü var İtalya'da bu hastalıktan dolayı. 60-70 bin civarında hasta var. Daha ne kadar yayıldığı ve yayılacağı da belli değil. O yüzden ben son kez ikaz ediyorum. Lütfen gidin evinizde oturun. Elzem bir durum olduğunda da kimsemiz yok demeyin. Kimseniz var, biz varız. 444 26 58'i arayın.